Eskiden zararsızdı. Gerçekten öyleydi. Karen'le ilk çıkmaya başladığımızda dudağımı ve kulağımı ısırırdı ya da vampir gibi davranıp dişlerini boğazıma geçirirdi. Aptaldık. Diğer çiftlerden farklıydık. Bazen bu davranışları beni rahatsız ederdi ve onu durdururdum. Bir keresinde göğsümü ısırıp kanatmıştı. Kanı emerken ona bağırıp ne halt ettiğini sordum. Nazik olacağını sanmıştım. Bu olaydan sonra neredeyse bir hafta boyunca konuşmadık. Sonunda ona ulaşıp özür diledim. Ama yine de aramızda bir şeyler değişmişti. Karen garip davranıyordu. Ne zaman şakalaşsak kolumu tutup kemiriyormuş gibi yapıyor ya da havayı ısırıyordu. Bazen sebzeleri doğrarken garip yorumlar yapıyor, parmaklarımı kesersem onları havuçlarla kazana atacağını söyleyip kahkahalarla gülüyordu. Bazen özlemle bana bakıyordu ama yüzüme değil. Onu çıplak ayaklarıma ve bacaklarıma bakarken yakaladım. Jestlerini ve mimiklerini sorguladığımda üzülüyor ve mizah anlayışına saldırdığımı söylüyordu. Aramızın bozulmasını istemiyordum. Bu yüzden sadece olmasına izin verdim. Birkaç ay sonunda evlendik. Aslında her şey çok garipti. Ama bu hayatta beni olduğum gibi kabul eden tek insandı. Size yetişkin hayatım boyunca tekerlekli sandalyeyle yaşadığımdan bahsetmeliyim. 16 yaşımdayken bir gezide bel kemiğimi kırdım ve yürüme yeteneğimi kaybettim. Söylememe gerek yok ama hayatım sonsuza dek değişti. Karen tüm bu zaman boyunca beni kabul eden tek kişiydi. Üniversitede tanıştık ve hemen onun farklı olduğunu anladım. Özeldi. Bana kusursuz bir insanmışım gibi davrandı. Doğruyu söylemek gerekirse ben de bu özelliğine çekildim. Ne kadar kişiliği değişmiş, şakaları yabancılaşmışsa da hayatımın aşkı olduğunu biliyordum. İlişkimiz zamanla kötü gitmeye başladı. Çoğunlukla faturalar ve tipik sorunlar yüzünden kavga ediyorduk. Ama son birkaç kavgamız beni yemeyi konu alan mizahı yüzünden başladı. Neden onunla evlendiğimi ve neden onu kusurlarıyla kabul etmediğimi sorardı. Bir kısır döngünün içine girmiştik. Ciddi bir şekilde depresyondaydık ve Karen işini bıraktı. Kendine vakit ayırmak istediğini söyledi. Eskiden çağrı merkezinde günde 12-14 saat çalışıyordu. Şimdi ise evdeki saatlerini mutfakta geçiriyordu. Çok fazla yemek yapıyordu. Yemek yerken beni izliyor, inceliyor ve yemeklerin zevkime uygun olduklarından emin oluyordu. Çok fazla kilo aldım ve çoğu gün tekerlekli sandalyemde uyuyordum. Çünkü hiçbir yere gitmek için enerjim yok.
Girdiğim depresyon yüzünden işimden ayrıldım. Bütün gün televizyon karşısında veya video oyunları oynayarak geçiyordu. Karen ise tüm bu süre zarfında mutfaktaydı. Çok az paramız olduğunda bile Karen mutfak alışverişinde savurganlık yapıyordu. Her gün karbonhidratlar ve şeker yedik. Şimdi 150 kiloyum. Hayatımızı bu hale getiren Karen tüm bu maskaralıklarına devam etti. Kollarım ve bacaklarımdaki etleri nasıl doğrayacağından, tavaları yağlamak için ne kadar yağ kullanacağından bahsedip durdu. Bugün günlerden cumartesi. Saat gece yarısını çoktan geçti. Oturma odasında sandalyemde oturuyorum. Onun sesini duyabiliyorum. Onu durdurmak istiyorum. 5 saniye bile olsa susmasını istiyorum. Ocakta büyük bir tencere var. Kaynayan suyun sesini duyabiliyorum. Havuçları doğrayıp tencereye atıyor. Sürekli bana bakıyor. Gözlerindeki açlığı görebiliyorum. Gülümsüyor. Gülümsüyor ve şarkı söylüyor. Melodiyi biliyorum. Ama sözleri tamamen farklı. Onu ye diyor. Onu ye.